Çok konuşkan, girişkendir. O kadar çok güzel bir özelliktir ki bu. Böyle. Ne baktın gibi bir bakış atar. Ne bileyim böyle ayna karşısına geçiyor böyle. Boğazlı kazağın üzerinde taktığı nazar boncuklu kolyesi vazgeçilmez. Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta yazmış olduğu üzere Türkiye'deki Türk kızlarımızı ve Almanya'daki Türk kızlarımızı karşılaştıracağız. Bunu nasıl yapacağım diye soracak olursanız arkadaşlar, e, Ekşi Sözlük'ten birkaç tane yorum okuyacağım ve bunu kendimi değerlendireceğim. Yani kendi görüşümü söyleyeceğim. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Türk kızlarımızdan başlıyoruz ve e, bir yorum okudum şu anda. Biri şey yazmış. bir elli beş boyundadır ve boyunun bir yetmiş olduğunu iddia eder. Bu kesinlikle doğru arkadaşlar. Çünkü o kadar çok insan tanıyorum ki e, boyu bir elli ya da bir altmış olan ve boyundan on ya da on beş santim yüksek söyleyen o kadar çok insan var ki, ya da ne bileyim dört beş santim daha yüksek söyleyen o kadar insan var ki. Her ortamda ayak uyduran kızdır. Şayet Amerika'ya gitse de çok rahat Amerikalı ergen kız modeline girebilir. Ee, bu da doğru çünkü Türk kızlarımız, yani diğer kızlar da öyle mi bilmiyorum ama Türk kızlarımız kesinlikle ve kesinlikle o kadar girişken kızlardır ki, yani çok konuşkan, girişkendir. O kadar çok güzel bir özelliktir ki bu ve en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi kızlarda, Türk kızlarımızda.
Biri şey yazmış. yirmi dört yaşından sonra kendini her daim on sekiz yaşında hay...
Biri şey yapmış. yirmi dört yaşından sonra kendini her daim on sekiz yaşında hayal eden ve ona göre yaşamaya çalışan kız modelidir. Olabilir bazen bazı... Ne?
Biri şey yazmış. yirmi dört yaşından sonra kendini her daim on sekiz yaşında hayal eden ve ona göre yaşamaya çalışan kız modelidir. Olabilir mi zaman zaman. Ve bu da doğru arkadaşlar. Çünkü o kadar çok insan tanıyorum ki, yani birkaç tane insan var. Yaşından küçük giyinen, yani e, mesela ne bileyim yaşı yirmi dört yirmi beştir ve üç dört yaş küçük kıyafetler, yani yaşına göre uymayan ama yine de yakışan kızlarımız var. Bu da doğru kesinlikle. Biri şey yazmış. Boğazlı kazağın üzerinde taktığı nazar boncuklu kolyesi vazgeçilmezdir. Arkadaşlar bu buradaki kızlarda da var, yani Almanya'daki kızlarda da var. Onlar da şöyle arkadaşlar, boğazlı kazak giyiyorlar ve onun üstüne e, ya Türk bayrağı kolyesi ya da nazar boncuk ya da ismi yazılı olan kolyeler falan takıyorlar. Profilinde illa dudaklarını büzerek çekildiği bir fotoğraf olandır. Hele bir de kendini aynaya aracılığıyla çektiyse gerçek mutluluğu bulan kızdır. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü kızlarımız ya da kızlar daha doğrusu şöyle fotoğraflar çekiyor. Böyle böyle dudaklarını büzerek. Yani <laughs> neden dudaklarını büzüyorsun? Ne ne bileyim böyle ayna karşısına geçiyor böyle.
Abi why? Bir yazmış ki yirmi bir yaşına gelmiş olsa bile sevgilisiyle öğlen saat iki buçukta manitasına se- sinemaya gitmek için annesinden izin ister. Bu da doğru çünkü yani bazen doğru. Çoğunluk bazı kızlarımızda. Sana da günaydın. Bu arada saat altı arkadaşlar. <laughs> ee, şey bu da doğru çünkü bazen bazı kızlarımız e, annesinden izin alıp ya da babasından izin alıp çıkıyor. Ya da direkt evden kaçanlar da var yani öyle insanlar da var. <laughs> Ortalamanın üzerinde olduğunu düşünür, prenses sendromu vardır. Arkadaşlar bu tabii ki de doğru çünkü bazen kızlar, bu buradaki kızlarda da var. Mesela bir yere gidersin, böyle giyinir kuşanır, her şey böyle her şey giyer, böyle çok şey giyer, böyle çok sosyetik giyer ve şey yapar, ne bileyim, ee, bir yere gider ve böyle şey yap, böyle duruşu vardır, böyle kızların bir duruşu var, buradakileri bilmiyorum, bazıları bilir. Duruşu vardır böyle. Bir bakışı vardır arkadaşlar, o bakış var ya, puf, o bakış hiçbir kimsede göremezsiniz. Mesela ne bileyim böyle durur böyle. Ne baktın gibi bir bakış atar ve o bakış cidden bazı kızlarda var. Ve kendine şey sanar böyle, herkesten üstünüm ve kimse beni geçemez falan trip. Pardon? Excuse me? What do you say? Arkadaşlar bu ilişkide en çok vardır. Bu en çok ilişkide yaşanır. Bak okuyorum. İlişki boyunca ararsınız, sıkılır beni sıkıyorsun biraz zaman ver der. Az ararsınız beni eskisi kadar sevmiyorsun der. İkisinden ortasını bulursunuz, kaçırmayın direkt basın nikah derim. Evet arkadaşlar, videonun ortası şu an kesiyorum çünkü videoyu keserken fark ettim. Birkaç tane şeyi yanlış okumuşum ya da farklı okumuşum. Kusura bakmayın. Videoya devam ediyoruz. <laughs> Cidden bu gerçekten var arkadaşlar. Çünkü ne bileyim bir kıza ilgi veriyorsun ve o kız ilgiyi sevdiği bildiğin halde kız senden uzaklaşıyor. Yani git diyor, git diyor. Yani neden gideyim? Sen ilgi sevmiyor musun? Neden? Ve gerçekten kesinlikle var arkadaşlar, bunu tutturan vallahi helal. Helal olsun cidden. Bir yazmış ki elini sallasa önünde yüz metrelik kuyruk oluşturur. İşte böyle bir memlekette yaşamaktır. Evet arkadaşlar, bu cidden bazı kızlarımızda var. Böyle şey triplerine giriyorlar. Elimi sallasam elisi herkesi herkesi şey yapabilirim böyle, herkesi ayarlayabilirim falan. Abi bu ego nereden? Anlamıyorum bu kızları cidden. Bunu en çok arkadaşlar e, okula gidenler ve kızlarımız acayip iyi yapıyor. Şahane not tutar ve bu kesinlikle doğru. Çünkü ben Türk okuluna gittim ve Türkiye'deki Türk okuluna gittiğim kızlar herkes not tutuyordu. Yani o kadar güzel bir not tutuş yok.
Çünkü ne bileyim her dediğin yazıyor kızlar ve o kadar hızlı yazıyorlar ki ben ilk cümleyi yazmamışım, kız onuncu cümleyi yazmış. Yani o kadar hızlılar. Bir yazmış ki düğünde kendini çirkinleştirmek üstüne yoktur. Makyaj kurbanı olmayın gençler. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü bu konuya birazdan Alman kız Türklerimize de değineceğim arkadaşlar. Bu çünkü arkadaşlar e, en önemli konulardan bir tanesi birazdan. Çok makyaj yapıyorlar arkadaşlar. Yani bu kadar makyaja gerek yok. Gelin evleniyor, sen evlenmiyorsun. Yani anlatabiliyor muyum? Gittiği her ortamda beğenilmek isteyen, bütün ilginin kendisinde olmasını isteyendir. Bu doğru arkadaşlar. Yani her hep doğru değil, bazı kızlarımızda var bu. Gittiği her ortamda arkadaşlar şey vardır böyle, ne bileyim, beni konuşsunlar, ben ben hep ilgi alaka onda olmasını isterler ama öyle bir şey yok. Unut. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'deki kızlarımız bitti. Şimdi Almanya'daki kızlarımıza gelelim. Bu arada yağmur yağıyor arkadaşlar ve güneş açıyor ve hayırlısı. Arkadaşlar biri yazmış ki otuz santim tırnaklarıyla olup acayip renkli ojelerle sürer. Bu doğru arkadaşlar. Bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar e, buradaki kızlar cidden ve cidden tırnak yaptırmaya o kadar çok para veriyor ki ne bileyim bir tırnak yaptırmak otuz kırk euro falan ablamlardan biliyorum. O kadar para veriyorlar ve çok pahalı bir şey. Yani kırk çarpı yedi nokta dört yapsak arkadaşlar acayip pahalı bir durum. Yani cidden o kadar çok para veriyorlar. Yağmur bu arada çok yükseldi. Her daim yaşında oldukça çokça büyük gösteren kızdır. Arkadaşlar bu kesinlikle var. En çok Almanya'da gözükür bu. Çünkü Almanya'daki kızlar öyle bir makyaj yapar ki arkadaşlar sanki düğüne gidiyor ve bu konu cidden ve cidden abartısız çok fazla Almanya'da. Yani bir makyaj yapıyor arkadaşlar, günlük hayat değil, cidden sanki düğüne gidiyormuş gibi bir makyajla dışarı çıkıyor. Yani bu zaman ona geçtim. Makyajı o kadar para vermeyi nereden buluyorsun? Tamam, onu geçtim. O kadar çaba nereden? Yani o kadar şeyi nereden buluyorsun sen? Eğlenceyi, yani motivasyon nereden? Motivasyon nereden? Bir arkadaş bir makyaj yapıyorlar cidden, gerçekten dersin ki kız mesela on altı yaşında dersin ve e, yaptığı makyaj yirmi beş yaşındaki kadın makyajı gibi bir şey. Yani tamam, insan kendi görüşü, tamam bir şey demiyorum. Yani isteyen yapabilir, isteyen yapmaz. Yani insanın kendi şeyi. Ama arkadaşlar yani bu kadar abartılacak neden yani? Neden? Bir de arkadaşlar Almanya'da bu şey çok modern, modern değil, çok bilindik. on altı yaşından itibaren vücut operasyonları çok bilindik. Yani on altı yaşından sonra herkes burnunu, ne bileyim, her yerini yaptırıyor neredeyse. Sonra Diyorsun ki neden böyle bir şey yapıyorsun bu yaşta, yani ne bileyim yirmi yaşında yap, yirmi beş yaşında yap ya da öyle bırak, Allah vergisi. Arabesk rap dinleyen, emo takılan, evinin duvarlarına Türk bayrağı asan, en sevdiği sanatçı İsmail Y K olan kişilerdir. Arkadaşlar bu cidden var ve Almanya'da rap çok bilindik bir tür ve buradaki insanlar, yani daha doğrusu buradaki Alman Türkler ya da Almanlar çok rap dinlediği için ve buradakiler hep böyle şey dinliyor, böyle ne bileyim e, Türkçe mix Almanca rapler dinleyenler var ve onlar acayip kendine böyle bir havalara girme. O mesela bir tane şarkı var, tamam mı? Ve o şarkıda mesela Türkçe ve Almanca söylüyorlar ve kız, ne bileyim oğlan tek Alman ya da ne bileyim tek Türk ve e, o o partı bilmediği dili söylüyor. Şöyle söylüyor. E, Abi bilmiyorsan bilmiyorsun. Neden o kadar çok şarkı söylemeye cüretkar duyuyorsun? Yani neden? Ne? Anlamıyorum siz, ben sizi. Bu arada arkadaşlar buradakilerde e, bilmiyorum Türkiye'de fazla yok ama buradakilerin her Türk'ün evinde bir Türk bayrağı asılıdır. İş demiş ki arkadaşlar, Türkiye'de kasım kasım kasılarak dolaşırken Almanya'da köşe bucak saklanan ezik tiplerdir genelde. E, bilmiyorum yani Türkiye'de kasıp kasıp kasılacak kızlar bilmiyorum yok herhalde, yani yaptıklarını sanmıyorum, düşünmüyorum. Abi sizden şunu bahsedeyim arkadaşlar, bir de şey vardır. Bu Alman Türklerimizde ne bileyim Almanya'da yaşarsın, Türkiye'ye gidersin, şu triplere girerler. Merhaba der böyle, tamam mı? Arkadaşları otururlar, merhaba der böyle. Aa merhaba falan. Ee, sen ne yapıyorsun e, Almanya'da der böyle, şey yapar böyle. Ee, ben Almanya'da şey okuyorum. Okuyorum. Almanca şeyini söyler, böyle şey yaparlar Türkler. O ne demek? Şey yaparlar böyle. E, Türkçesini bilmiyorum şu anda. Abi Türkçesini bilmiyorsan okula gidiyorum, meslek okuyorum desen yani. Bilmesen ne bileyim bir Türk ya da ne bileyim bir Alman ya da Alman Türk Türkiye'ye gidiyor, ne bileyim başka bir şehre gidiyor. Şey yapıyor böyle ne bileyim. Şunun adı neydi ya? Şunun adı neydi ya? Türkçesini unuttum. O triplere giriyor ya da ne bileyim başka bir dilde o kelimeyi başka farklı dilde söylüyor. Ne? Mesela ne bileyim şey diyecek, sandalye. Ne diyeyim, chair nerede? Chair mi? Chair mi?
Chair yani. Biz Türkiye'de Türk olarak cidden Türk dilimizi şey değiliz yani, hükümdar değiliz. Hükümdar mı denir bilmiyorum. Yorumlara yazın ne denir bilmiyorum. <laughs> Düzeltin beni yorumlarda, ne bileyim. D M falan atın beni. Instagram hesaplarımda takip edin. D M atın yanlış bir şey söylediysem. Neyse devam edelim. Şey yazıyor burada. Beni ne doktorlar ne mühendisler istedi diyen kızdır. Bu var. Bu cidden var. Şeydir bu. Ee, bir kızla çıkmışsındır ya da ne bileyim bir insanla çıkmışsındır. Sonra şey tribe girerler. Beni ne insanlar istedi de ben sana geldim, gelmez olaydım. Ne? What? Ee, anlamadım ben seni. <laughs> Böyle şey oluyor ya Türklerde mesela şey giderler mesela konudan saptım da neyse. Giderler böyle şey yaparlar. Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız mı? Şok. Cidden ben şok. Türkiye'de Türkçeyi sular seller gibi konuşan insan Türkiye'de nasılsınız diyor. Nasılsınız diye bir şey yok. Nasılsınız diye bir şey var. Şeydir. Böyle bir gariptir bunlar. Garip. Yani ben de anlamıyorum arkadaşlar. Sormayın. Sormayın. Evet arkadaşlar, son olarak da burada şey yazıyor. Aynısını Türklerde de var demiştim. Ee, ilgi odağı olduğunu düşünür ve o öyle olmadığında ise dikkat çekmeye çalışır. Bunlar bizim buradaki kızlarda da var. Yani ne bileyim şeydir bu. Bana ilgi ver, ilgi vermezse seni daha çok rahatsız ederim. O tiplere girerler. Mesela bir kıza yazmazsınız Instagram'da ya da ne bileyim başka bir yerde kıza cevap vermezsiniz ya da takmazsınız. Kız her daim size yazar ya da ne bileyim erkek her fark etmez. Size her daim yazar. Bu bunu yazar, bu bunu yazar, bu bunu yazar, bu bunu yazar. Kız kudurur ya da ne bileyim erkek kudurur. Böyledir bunlar. Yani şey yapacaksın bunlar, savaşacaksın. Bunlar böyle savaşla besleniyor. Böyle şey bunlar. Biraz aç. Neyse arkadaşlar, böyleydi video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım komiktir video ve Almanlarımızla alakalı bir şey öğrenmişsinizdir inşallah. Pardon, Alman demeyelim. Alman Türklerimiz diyelim. Şimdi hakaret yemeyelim. Ee, hepinizi öpüyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız, ne bileyim ülkeleri karşılaştır ya da ne bileyim bunun erkek versiyonu gelmesini istiyorsanız yorumlara bırakın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.